Değerli dostlarım, gördüğünüz gibi bir Opel araç, bir far. Şimdi bu farı bir zımpara yapacağız. Zımparamız iki yüz yirmi. Gördüğünüz gibi far gördüğünüz gibi çok ölü şekilde. Arkadaşlar iki yüz yirmi zımparayı vurduk. Sıradaki işlem üç yüz altmış. Bunu da bu şekilde aynen elle. Arkadaşlar üç yüz altmışı vurduk. Sıradaki işlem altı yüz. Arkadaşlar sonraki işlemimiz bin beş yüz. bin beş yüzü de vurup ondan sonra iki bine geçeceğiz. Arkadaşlar bir sonraki işlemimiz iki bin. İşlemimiz üç bin. üç bini de vurup ondan sonra parlatma işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar bu işlemi yaparken mutlaka maske takın. Çünkü çok kanserojen bir madde. Gördüğünüz gibi kloroformumuz. Şu anda bir ortadan bir deneme yapalım.